Evet dostlar, Beyoğlu sinemasındayız. Üstadımız ustamızla Atilla Dorsay'ın son kitabı Irkçılığı Gördüm, Tanıyorum. Ve şimdi bir filmden çıktık. Ayrı Yollar, müthiş bir filmdi. Soluk soluğa hocamızı fazla tutmayacağız. Efendim, biz burada bulunuyorsak sizin sayenizde buradayız.
Estağfurullah.
Bilmeyenler için SİYAD gibi bir kurumu kuran, sinema yazarlığını meslekleştiren kişi Atilla Dorsay ve Leman Hanım, o da çok değerli fotoğraflarıyla hayatta, her zaman Atilla Bey'in yanında, filmin bazı yerlerinde spoiler veriyor, duyamadığı yerde de bazen, değil mi? Yardımcı oluyor ya da gösteriyor. Şimdi hocam, salgın boyunca kapandık evlerimize. Leman Hanım keza kendi çalışmaları vardı. Yemek ve fotoğraflar üzerine sergisini gerçekleştirdi Bursa'da. Sizin zannediyorum bu, şöyle bir daha gösterelim. Irkçılığı gördüm. Oya Bardar hanımefendi bunun tanıtımını yaptı. Ama Varlık Yayınları'ndan çıkan çok güzel bir kitap. Şimdi bu 58. kitap mı oluyor?
Öyle oluyor aşağı yukarı. Yani %100 emin değilim ama galiba 58 rakamında anlaşabiliriz.
Ama şimdi benim tam salgının dönemlerine gelen bir ciddi bir kalp rahatsızlığı ameliyatı geçirdiniz. Ani gerçekleşen, hemen Mudanya'dan seferber olundu. Bu süreklilikten sonra çok hızlı bir şekilde çok şükür toparlayıp ard arda kitap geçti. Kaç kitaptı bu kitap?
Şimdi bunun tabii bir tek izahı var. O kalp ameliyatı bana iyi geldi.
Çok şükür.
Çünkü kalp ameliyatlarının böyle bir özelliği var. Ya öldürüyor insanı, eğer öldürmezse o adam, o kişi, o hanım da olabilir tabii, hayatta kalırsa daha enerji kazanıyor. Leman da aynı şeyi geçirdi. O da bir 10 yıl önce neredeyse bir kalp ameliyatı geçirdi ve ondan sonra daha enerjik oldu, değil mi?
Aynı doktordu.
Bu aşağı yukarı bir tıbbi gerçek, yani benim bunu söylemeye yetkim yok tabii ama sanıyorum ki bir enerji kazandım.
Evet, yani o sizin bu eski toprakların gücü derler ya, o hep mevcut. Neden hocam? Şimdi bir sürü film izliyoruz geçmiş yıllarda da. Bunun üzerine filmleri de yaptınız. Neden ırkçılık?
Şimdi bu pandemi sırasında benim çıkardığım kitaplar bir hayli oluyor. Önce bir 3 kitap ard arda geldi. Hayatımızı değiştiren filmler, son 5 yılın yabancı filmleri. Sinemaya, dünyaya açılan sinemamız, pardon, dünyaya açılan sinemamız, o da son 10 yılın Türk filmleri. Daha sonra bu işte bir 30 kadın portresi çizen, hayatımızı aydınlatan muhteşem kadın dostlarım diye bir kitap çıktı. Bunlar da aşağı yukarı üst üste geldi o sıralarda. Ondan sonra işte Bir takım sağlık sorunları falan oldu ki o kitapların yazılmasıyla sağlık sorunlarım da çok paralel gitti o sıralarda. Bir parça istirahat ettikten sonra yeni projeler, anılarımın ikinci cildi ki ona başladım ama araya bu kitap girdi. Niye girdi? Çünkü eski yazılarımı karıştırırken ırkçılık üzerine ve tabii ırkçılık karşıtı olarak çok çok miktarda yazı yazdığımı fark ettim 1970'lerden başlayarak ama daha ciddi ve daha sorumlu ve daha bilinçli biçimde 80'lerden başlayarak özellikle.
Evet.
Onlardan bir seçki yapayım dedim siyasi yazılarımla birlikte ama sonunda siyasi yazıları falan bir yana bıraktım. Ve sırf ırkçılık üzerine yazılarımı toparladım. Ben saymamıştım ama bu kitap üzerine çıkan bir yazıda geçen gün 100 kadar yazı olduğu söyleniyor.
O ya. Evet.
Ben de saydım, gerçekten 101 mi öyle bir şey. Yani ya 99 ya 100 ya 101 o civarda bir şey. Tam sayamadım. Demek ki 100 yazı olmuş en azından. Bu önemli bir olay tabii. Irkçılık bence hakikaten insanoğlunun duçar olduğu en kötü eğilimlerden, hatta en büyük günahlardan biridir. Büyük bir günah sayarım. Belli bir dönemde hiç politik değildim. Bu kitabın ön sözünde o var.
Evet.
Politik olmayan bir yaşamam vardı.
Evet.
Oldukça eğlenceye, partilere dönük bir yaşamam vardı. Ama ne zaman ki Cumhuriyet gibi açıkça ilerici, devrimci, solcu bir gazetede yazmaya başladım 1966 yılından itibaren. Ve ne zaman ki örneğin Yılmaz Güney'i tanıdım, Onat Kutlar'ı tanıdım, solculuğun ne olduğunu fark ettim ve kendimi bir anlamda emeğe de adadım.
Evet.
Çünkü kitabın ön sözünde dendiği gibi benim iki temel özelliğim var sinema tutkum falan dışında.
Evet.
Emeğe olan saygım ve de ırkçılığa olan düşmanlığım. Bu iki özellik bir insanı tanımlamaya yeter mi? Hayır. Bunlar çok genel şeyler. Bunların dışında bin bir başka özel şeyler de vardır. Ama benim hayatla, ideolojiyle, politikayla olan ilişkimi bu iki temel özellik saptadı, sınırladı, biçimlendirdi. Emeğe saygım ve de ırkçılığa olan büyük nefretim. İşte bu yazılar bu yüzden bir araya geldi. Benim için önemli bir kitap tabii.
Hep emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık, hepsi birbirinden güzel. Tabii ben böyle daha yeni aldığım için kitabı üstünden böyle bir geçiverdim.
Tabii tabii.
Hatta bizimle bir anımız var. Buradan gene bir filmi izledikten sonra Çiçek Pasajı'na gitmiştik. Milli boksçumuz Garbis Bey'in cenaze törenine gittik. Hatta saatlerce ayakta durmak zorunda kalmıştınız. Onu da paylaşmışsınız burada. Çok güzel. Yani şimdi yaklaşıyor Uğur Mumcu. Hayata aydınlık, emek, güzellikler katmaya çalışanlardı. Bir cumhuriyet yazarıydı. Sizin dediğiniz gibi biraz önce. Hrant Dink.
Bir önceki, iki önceki kuşaklar olarak birlikte geçtiniz, aynı kalemdaşlığı yaptınız. Neden hala biz ötekileştiriyoruz? Mesela Onno Tunç eserleriyle, Sezen Aksu şarkılarıyla büyümüş bir kuşaklar, o jenerasyon. Neden biz hala ötekileştiriyoruz? Ve şunu sormak istiyorum hocam. Sinemalarda anlatılan ya da anlatılan demeyelim de anlatılabiliyor mu? Yani biz mesela bugün izlediğimiz filmin içerisinde de bazı Sudanlılarla ilgili bir şeyler var. Spoiler vermeyelim de. Sinemada da derdimizi anlatabiliyor muyuz? Çünkü insana ulaşabilen en hızlı alan.
Vallahi sinemada derdimizi anlatabiliyoruz tabii. Sinema bir insanın birey olarak veya da bir toplum üyesi olarak derdini anlatabileceği en mükemmel alan. Çünkü 7 sanat var, 7 temel sanat var. Sinema bunlardan biri ama sinema ayrıca öbür sanatların yapmadığı bir şeyi yapıyor. Oldukça edepsiz biçimde tabii. Bütün o sanatları alıp kullanıyor. Yani sinemanın içinde müzik var, edebiyat var, elbette plastik sanatlar, yani mimari var, resim var, heykel var. Çünkü onların hepsini kullanıyor. Ve bütün bunlardan sonra ortaya bir eser çıkıyor. Sinema çok bu açıdan otomatik biçimde bütün diğer sanatların önüne mi geçiyor? Hayır, öyle bir şey yok. Hepsinin yeri başkadır. Yani benim hayatımda mesela sinema kadar en azından müzikte rol oynamıştır. Bir müzik tutkunuyum. Ama mimarım, demek mimarlık da önemli. Vesaire vesaire. Tiyatro, onu unuttum. O da çok önemli bir sanat tabii ki. Bu sinemanın işte 100 yılı çoktan aştığı bir dönemde insanlıkla ve kitlelerle en sağlam ilişkiyi kurmasını engellemedi. Bu ilişki her zaman en mükemmel biçimde olmadı. Çok gereksiz, lüzumsuz, boş vaktimizi boşuna alan filmler filan da yapıldı. Ama sonuç olarak sinema çok önemli bir sanat. Ben kendimi bu sanata adamış durumdayım. Ama bu kitabın çerçevesi içinde dediğim gibi sinema da önemli bir yer tutuyor. Mesela bu kitap bu yazıdaki en uzun kitaplardan biri. Amerikan sinemasına ırkçılık çerçevesinde bir bakış içeren bir yazıdır. Çünkü Amerika'da oldukça ırkçılığı olan bir toplumdur. Kızılderililerden başlayıp siyahilerden, eskiden zenciler deniyordu, şimdi siyahiler deniyor. Bitmeyen bir, onlara karşı bitmeyen bir öfkeye sahip bir toplumdur.
Bitmeyen. Maalesef.
Yahudi aleyhtarı olduğu bir dönem olmuştur. Meksika ile ve Latin ülkeleriyle arasına duvarlar çektiği bir dönem gayet yakındır. Trump döneminde olmuştur. Bütün bu büyük ırkçılık olaylarını yaşadı ve hala yaşıyor ama o bir örnek. Dünyada bu hastalığa diyeyim tutulmamış hiçbir toplum yok.
Yok, maalesef.
Hiçbir toplum yok. Örnekleri var bu kitapta gayet iyi bir şekilde.
Evet, kitabın içinde var.
Bir zamanların Yani Sovyet Birliği olduğu gibi bir film vesilesiyle orada ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Orta Asya'da Orta Avrupa'da komünizmi benimsemiş ama sonra onun çöküşünden sonra oldukça demokratik yönetimlere kavuşmuş Avusturya, Macaristan filan gibi bir sürü toplumda da bugün çok ırkçı yönetimler ve çok faşizan zihniyetler egemen. Bizde de Türkler de tamam sudan çıkmış kaşık değil. Türkiye'nin de kendi ırkçı dönemleri oldu, kesinlikle oldu ve hala da var bizde de ırkçılık. Bu kitabın bütün bunlara karşı mütevazi de olsa bir uyarı getireceğine ve bir küçük misyon yükleneceğine inanmak istiyorum. Yeter ki ilgililerin eline ulaşsın, işte medya yeterince yer versin ki bugün medyada yer bulmak da kolay değil. Magazinciler çok kolay yer buluyor ama onun dışında ciddi eserlerin de bugün medyada yer bulması kolay olmuyor. Ama Allah'a şükür dostlarım var, sağ olsunlar. Sizin gibi beni izleyen, sizin gibi tatlı sözler söyleyen insanlar da var
Siz sağ olun.
tanıdıklarım arasında. Onların da katkısıyla bu kitabın dediğim gibi bir küçük de olsa bir misyona kavuşmasına çok arzu ediyorum.
Kesinlikle bu aslında bir efsane bizim için hocam. Yani şimdi siz bu başta söylediğim şeyleri, süreçleri hepimiz salgını, bütün dünya yaşıyor. Sadece Türkiye yaşamıyor. Türkiye'deki gazeteciler veya belli bir kurumlar yaşamıyor. Bütün evren yaşıyor bunu. Bunun içerisinde bireysel hayatlarımıza döndüğümüzde siz kişisel olarak sağlık problemleriniz arasında yaşınıza rağmen bir sürü rağmenlere rağmen biz Türkiye'de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz aydın insanlar olarak. O anlamda çok kıymetli. Yani kitabın içerisinde baktığımız zaman zaten işte o Zülfü Livaneli'den tutun da Dalaras'lara giden ya da diğer süreçte işte evinizde geldim ben gördüm o müzik arşivinizi, film arşivinizi, hepsi uzun soluklu hikaye. Onun için bir kitaplık bir yol açacak. Yani bir pencere açacak. Ya yeter artık dedirtiyor burada bu kitapta. Ya bir durun. Çünkü karşımızdaki insan, dostlar, izleyenler için söylüyorum. Fransa nişan sahibi. Yani Türkiye'de ATİLLA DORSAY sadece sinema alanında değil, bahsettiği gibi hani mimarlıkla ilgili de konuşur size, sanatla da ilgili konuşur. Kişiler arası bir sürü insanla, Faye Dunaway'den artık kimler var hocam? Siz bir söyleyin, kimlerle bir araya geldiniz? Bir duysunlar.
Yok yok canım, şimdi bunlara dalmayalım Allah aşkına. Çok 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 dalarız.
Azıcık kısa böyle herkesin hayran olduğu.
Çok ünlü, çok ünlü tanıdım.
Kısa kısa.
Onlarla yaptığım söyleşilerden ayrı bir seçmek yapmak istiyorum. Çünkü değişik kitaplarda kaldı. Ama yani Jeanne Moreau'dan diyelim Faye Dunaway'e, Ne bileyim ben, o kadar çok ünlüyle karşı, Elia Kazan'dan John Huston'a ünlü yönetmenler bunlar.
Emir Costa Rica, Elia Kazan'dan.
O kadar çok insanla karşı karşıya olma şansını elde ettim ki bütün bu konuşmalardan da bir seçme çıkaracağım.
Çok, çok. Ne mutlu size.
Yani çok büyük bir birikimim var. Yazarlığımı çok, sinema yazarlığımı çok iyi kullandım. Birçok festivallere gittim. Dil bakımından Fransızcam ve İngilizcem mükemmele yakın olduğu için, biraz da hatta İtalyanca'da çat pat konuştuğum için onların mahremiyetine girerek gayet ilginç konuşmalar yapmışımdır. Mesela herkes unuttu ama yıllar öncesinin ünlü İtalyan yönetmeni Pier Paolo Pasolini ile Türkiye'ye Sinematek tarafından davetli olarak geldiğim zaman yaptığım bir konuşma kim bilir hangi kitapta kaldı duruyor. Onları da toparlamak istiyorum. Yani bu dünyadan gitmeden yaşadıklarımı, yaptıklarımı, yazdıklarımı hakikaten mümkün olduğu kadar çok kitapçıkta toplamak istiyorum.
<laughs> Bırakmayacağız hocam.
Demek ki daha 5, 6, 7 kitap gelir inşallah.
Daha bırakmayacağız, Allah ömür versin. Öyle demeyin hocam. Hangi kitapta da demeyin. Onu yazdınız, bıraktınız. O dünyaya ait, evrende artık. Biz olmayacağız. Yarın bizden sonrakiler olacak. Bunlar dijital olarak evrilecek.
İnşallah, inşallah.
Olacak.
Gerçi Türk toplumu çabuk unutan bir toplum.
Maalesef ama
Ama dediğiniz bir şey doğru. Sinema yazarlarının yerleşmesinde bayağı bir rolüm oldu.
bayağı değil, teksiniz.
Çünkü en azından mimarlığımı yapacakken veyahut da bir ara çok daldığım turizm mesleğinde daha kalıcı, daha kâr getirici, daha ev besleyici, aile besleyici işler yapacakken hepsini elimle bir kenara ittim ve sinema yazarlığı gibi aslında hiçbir zaman doyurucu olmayan bir meslek seçtim. Yani şimdi yazılı basında bile değilim. Allah'a şükür Milliyet Sanat her ay bana sayfalarını açıp da eski bir filmi yazmama fırsat veriyor ve mütevazi de olsa bir ödeme yapıyor ama işte bilmem 10 küsur yıldır yazdığım T24'ten hiç para almıyoruz.
Evet.
Bunu şikayet olsun diye de söylemiyorum. O bir internet sitesi.
Tabii tabii. Ortam.
İnternet sitelerinin para almasına imkan yok. Ben kendimi tatmin ediyorum, okurlarıma bir şeyler veriyorum. Deneyimlerimi T24 aracılığıyla kitlelere, yeni kuşaklara ulaştırmaya ve sonra onları kitaplaştırmaya çalışıyorum. Ama artık sinema yazarlığından para kazanmıyorum. Kitaplarımın dışında. O da mütevazi bir gelir tabii. Ama bütün bunlar önemli değil. Çünkü Allah bize belli nitelikler vermiş. Belli bir inancım da vardır. Veya doğa neyse. Bu nitelikleri en iyi biçimde kullanmak zorundayız. Ben kullanabildiğimi sanıyorum. Herkese nasip olmamıştır bu. Bütün niteliklerimin başta yazı yazmak, Sonuç olarak kalıcı bir şekilde kitaplara döküldüğünü biliyorum. Bu beni çok mutlu ediyor ama daha devam edecek bu. Çünkü daha yazacak, anlatacak çok şey var.
Tabii ki hocam. Yani siz yazdınız ki biz yıllar öncesinde burada eski sinemalar varken, yani emek varken sizin yazdıklarınızı da okuyup biz filmlere bir sürü insan sadece biz hani gerçek, Emel Seçen gerçekleri söyler biliyorsunuz her zaman.
Sağ olun, sağ olun. Çok kibarsınız Emel Hanım, çok sağ olun. Öyle değil mi?
Öyle.
Seçerek gerçekleri söylüyor.
Her zaman biliyorsunuz hocam, beni Leman Hanım da çok iyi tanır. Peki biz sevmeyi öğreneceğiz mi? Kısaca onunla bitirelim.
Efendim?
Sevmeyi, ötekileştirmeyi öğreneceğiz mi?
Bilmem. <laughs> Büyük bir soru bu. Sevmeyi öğrenecek miyiz? Ötekileştirmemeyi öğrenecek miyiz?
Öğrenecek miyiz?
İnsanları itmemeyi, insanları olduğu gibi kabul etmeyi, dostane, samimi, içten sıcak insani ilişkiler kurmayı, onun ötesinde biraz da politik konuşalım. Ülkemizde gerçekten demokrasiyi, hukuku, adaleti, çünkü bunlar çok önemli kavramlar ve kurumlar, kurmayı kurulmuş değil şu anda. Becerebilecek miyiz bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz. Yani bu tabii bu pandemi içinde ya yarına sağ çıkabilecek miyiz veya daha kaç yıl yaşayacağız gibi düşünmeyi de benziyor. Çünkü o da bilinmeyen bir şey. Ama göreceğiz, yaşayacağız ve bu deneyimi hep birlikte yaşayıp yani ilişkilerimizi devam ettireceğiz.
Öyle. Umarım. Güneşli günleri göreceğiz inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Tekrar iyi seneler diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.